Saçımı boyasam desem inanır mıydınız? Bence inanırdınız. Çünkü bugün ASMR yapacağız. Çünkü eldivenlerden yapacağız. Bunu çekmiştim ama duydurmuşum yanlışlıkla. <laughs> Ben tıkıp geliyorum. Ben tıkıp geliyorum canlıyım. İnanılmaz rahatlattı. ASMR'ye geçelim. Bence geçelim. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tetikleyici ASMR yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Orada sesler geliyor mu? Bence geliyordur. Gelin bakalım. Diğer tetikçi, diğer ASMR'ye mi geçelim? Evet, tamam o zaman. Bu ASMR tırnak. O zaman hazırsanız alıyorum ben kupamı. Kupa değil, nereden çıkardım?
ASM'miz dursun. Arkadaşlar, ASM'mi durdurdum ve Baharcan'ın <laughs> Aşkım, ama ses çıkarmaman lazım bak. Orada yemek yerken bir ses çıkardı. Mama ye mama, hadi git mama ye. Evet, ASM'ye devam edelim mi? Bence edelim. Baharcan bak, bir daha beni rahatsız etmiyorsun.
Bahar aç ağzını. Aç.
Ayşe.
Aç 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 aç.
ASM'yi yine duyduruyor. Ama arkadaşlar şunu bu tatlılığına.
Aç ağzını.
Uy, iğrençsin. Mama ye mama, tamam. Sonra seninle video çekeriz. Video, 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 video. <laughs> Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.